Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Netanyahu'dan alçak mesaj. İşgalci Netanyahu, Gazze şeridine düzenlenen ve 61'i çocuk 212 Filistinlinin hayatını kaybettiği saldırıların devam edeceği mesajını tekrarladı. Netanyahu Savunma Bakanı Benny Gantz, Genelkurmay Başkanı Aviv Kochavi'nin de aralarında bulunduğu üst düzey İsrailli yetkililerle durum değerlendirme toplantısı düzenledi. Toplantının ardından yaptığı basın açıklamasında Netanyahu, Gazze'ye yönelik saldırılara devam edeceklerini dile getirerek tüm İsrail sakinlerine barış ve güvenlik sağlamak için gereken şekilde hareket etmeyi sürdüreceğiz ifadesini kullandı. İsrail'in işgal altındaki Doğu Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'da Ramazan ayında ibadet edenlere saldırması ve Şeyh Cerrah Mahallesi sakinlerini evlerinden zorla çıkarma planı bölgede gerginliği tırmandırmıştı. Gazze şeridindeki Filistinli direniş grupları, İsrail polisinin işgal altındaki Doğu Kudüs'te yer alan Mescid-i Aksa ve Şeyh Cerrah Mahallesi'nden çekilmesi için 10 Mayıs Pazartesi günü yerel saatle 18.00'a kadar süre tanımıştı. İsrail polisinin Mescid-i Aksa ve Şeyh Cerrah'tan çekilmemesi üzerine Filistinli direniş grupları İsrail'e birçok sayıda roket fırlatmıştı. Bunun üzerine İsrail ordusu Gazze şeridine yönelik Surların Muhafızı adıyla askeri operasyon başlatıldığını bildirmişti. İsrail'in 10 Mayıs'tan bu yana abluk altındaki Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda 61'i çocuk, 36'sı kadın, 212 kişi yaşamını yitirdi. 1400 kişi de yaralandı.